Evet Hakan Bey, Hande Hanım nasılsınız? Yine her zamanki gibi konuşmamıza devam soruları. Hande Hanım hayırlı olsun diyelim. Yeni projede Barış Arduç'la beraber bir projeye başladığınız haberleri çıktı. Doğru mudur?
Arkadaşlar iyi akşamlar. Teşekkürler.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Siyah gülün gizemi çözüldü. Sevgilisi Hande Erçel ile ödül törenine katılan Hakan Sabancı, yakasındaki siyah gülü sorulunca muhabirlere sinirlenerek röportajı sonlandırıp bulunduğu ortamdan ayrılmıştı. Sabancı'nın yakasındaki gülün sorulmasına bu kadar sinirlenmesi merak uyandırdı. Hakan Sabancı'ya bu kadar kızdırılan yaka çiçeğinin gizem sırrı çözüldü.
Stop till I hear him say.